Merhabalar arkadaşlar. U T T S'nin zorunlu olmasıyla birlikte çok fazla soru geldi. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu işlemin altı aşamalı olduğunu başta söyleyeyim. Şimdi bir kısaca sizlere nasıl olacağından bahsedeceğim. Şimdi birinci aşamamız kayıt işlemi arkadaşlar. Yakıt harcamalarını gider olarak gösterecek taşıt sahipleri U T T S nokta gov nokta tr adresinden kayıt yap taşıt sahibi mükellef işlemleri sekmesinden bilgileri doldurur. Bu işlem taşıt sahibi adına yetkili kişi tarafından gerçekleştirilir. Şimdi bunu normal sitelere üye oluyormuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Google'a geldik. Dedik ki U T T S'ye kayıt ol. Aramamızı yaptık. Tabi arada reklamlar çıkıyor. Bizim gireceğimiz site gov nokta tr olması gerekiyor. Burayı unutmayın arkadaşlar. Önümüze bu tarz şeyler geliyor. Kapatıyoruz. Tamam. Buradan arkadaşlar taşıt veya akaryakıt istasyon sahibi olarak iki seçenek var. Biz taşıt sahibiyim diye seçeceğiz. Sonra arkadaşlar burada bir bilgilendirme yapılıyor. Başvuru yap diyoruz. Şimdi beyan ve bilgilendirme kısmı, döküman kısmına geçeceğiz arkadaşlar buraları. Tabii ki yukarıdaki şartları sağladım falan deyip devam et diyoruz. Burada yine bir şey gelecek. Birazdan burada size sunumunu yapacağım onun. Buralara geçiyoruz arkadaşlar. Devam et diyoruz. Şimdi normal bir forma veya internet sitesine, sosyal medyaya üye olur gibi bilgi gireceğiz arkadaşlar. Tabi burada dikkat edeceğimiz şey yetkili kullanıcı bilgileri. Şimdi şirket şahıs adına kayıtlıysa T C kimlik numarası üzerinden devam edeceğiz. Eğer tüzel kişilikse şahıstan hariç vergi kimlik numarası varsa onu da girebiliriz. Şimdi ad soyad normal bir siteye üye olur gibi arkadaşlar şey yapıyoruz. Tabi burada birkaç farklı bilgi de istiyor. Yani şirket adına kayıtlı I B A N bilgisi, I B A N'ı açan kişi şirket adına bu müdür olur, imza yetkili birisi olur. E-posta adresi, cep telefonu. Cep telefonu önemli arkadaşlar. Yani dijital vergi dairesi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü onay isteyecek. Yani giriş hesabı onaylamak için e, buraya girmiş olduğunuz bilgiler, e-posta adresi ve cep telefonu çok önemli.
Bir de şifre tanımlama var arkadaşlar. Burada büyük harf, rakam, minimum, küçük harf, sembol, sekiz karakter. Yani ne demek bu? A, T, M, D. Yani doğaçlama yazdım mesela. sekiz harf yazdım. sekiz rakam, sekiz karakter oldu diyelim. Ama bakın bu gördüğünüz gibi yeşil yandı, küçük harf. Sembol yanmadı. Niye? Buraya bir işaret koymamız gerekiyor. Mesela nokta. Rakam diyor. altıya bastım. Oldu. Ne kaldı geriye? Büyük harf. Tabii ki arkadaşlar bu şifreler önemli. Ben şimdi görün diye doğaçlama yaptım. Ama şifrenizde yani firma ismi, işte sonra plaka, artı, eksi, nokta, soru işareti, ünlem gibi şeyler kullanabilirsiniz. Şimdi bir Facebook ya da neyse isim vermiş bulunduk ama herhangi bir site adı siteye üye oluyormuş gibi. Burada firma adı, resmi ünvan, işte vergi dairesi, vergi kimlik numarası, web sitesi, e-fatura mükellefi mi değil mi? Zaten yılbaşından sonra herkes e-fatura olacak. Adres bilgileri, posta kodu ve şuradaki onay kutularını onaylıyoruz arkadaşlar. Başvuruyu tamamla diyoruz. Tabii ben bilgi girmediğim için şey yapmıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar burada üyelik işlemini yaptık. Şimdi ne var? Geldik ikinci aşamaya. Hesap onay süreci. Siteye üye olduk. Taşıt sahibi doğrulama işlemini tamamladıktan sonra giriş yap butonuna sistemine giriş yapar. İstenilen bilgileri doldurur. Şimdi siteye üye olduğumuzu düşünün. Tamam mı? Orada da sol tarafta ekranlar var. İşte profil resmi eklemeniz gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Dosya seç yapıp oradan seçtiğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi hesabı oluşturduk ama hesabın onaylanması için arkadaşlar vergi levhasını hesabın menüsü üzerinden sisteme yüklenip ve darphaneye, yani sitenin sahibine, yani şey gibi düşünebilirsiniz. Bir sosyal medyanız çalınmış, oraya işte kimlik bilgilerinizi yüklüyorsunuz, resminizi yüklüyorsunuz, sizin olduğunuzu anlıyorlar ya. Burada da şirketin vergi mükellefi olduğunu anlamak için vergi e, levhasını istiyorlar. Zirve kullananlar için zirvenin içerisinden ulaşılıyor. Kullanmayanlar için de E-Devlet üzerinden e, şey yapabilirsiniz. Yani ön muhasebeciyseniz resmi muhasebecilerden isteyebilirsiniz. Ofisteki arkadaşlar zaten vergi levhasına ulaşmayı biliyor. Şimdi araç ekleme, şimdi onayladık. Şirketin sahibi biziz artık, belli oldu. Şimdi arkadaşlar vergi levhasını yükledik. Site artık bizim o vergi mükellefi olduğumuzu biliyor. Yani kimliğimizi onaylatmış gibi düşünebiliriz bu aşamada. Şimdi araç ekleme menüsü var arkadaşlar orada.
Ee, taşıt ekle menüsünden sisteme kaydedilmek istenen araçların bilgileri eksiksiz doldurulur. Her aracın ruhsatını sisteme yükleyerek araç ekleme işlemleri tamamlanır. Arkadaşlar şu süreçleri bir de bunların e, şurada ikinci bir P D F'de var. Buradan da daha detaylı bir şekilde değinelim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Şimdi siteye girmiştik arkadaşlar. Üye olduk. Başvuru yap dedik. Taşıt monto, e, taşıt sahibi mükellef dedik. Kayıt işlemini yaptık. Daha önceki onay işareti vardı ya ilk başta. Bilgileri doldurduk. Zaten şuraları anlatmıştım. Firma bilgileri vesaire derken geçtik. Bazen arkadaşlar vergi kimlik numarasını kabul etmiyor. O zaman T C kimlik numarasıyla devam edebilirsiniz. Şirket yetkilisi adına tabii ki. Orayı bitirmiştik arkadaşlar. Başvurumuzu tamamladık. Devam ettik. Ee, e-posta hani dedim ya onaylama işi. Herhangi bir siteye üye olduğunuzu varsayın. Ne oluyor? Onay e-postası geliyor. Daha sonra onay e-postasına tıkladıktan sonra arkadaşlar hani bu benim işte benim firmam gibi düşünebilirsiniz. Sonra U T T S'ye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Doğruladın. Şifreni falan oluşturmuştun zaten. Bakın zaten köşede de böyle bir uyarı çıkıyor. Şimdi normal form sitesine giriyormuş gibi giriyoruz arkadaşlar. Dijital vergi dairesine girerken hani şifre falan geliyor ya da dilekçe oluştururken öyle de düşünebilirsiniz. Altı haneli ilk başta yazmış olduğunuz numaranın S M S bölümüne mesaj geliyor. Oradaki kodu giriyorsunuz. Giriş yaptınız. Şimdi üçüncü adımızda arkadaşlar e, mükellef başvuru evraklarını tamamlama süreci demiştik ya. Belgelerin bölümüne girip arkadaşlar burada vergi levhasını, tamam mı, eklememiz gerekiyor. Daha yeni anlatmıştım ya. Yani bunu e, işte hesabınız çalındı. O zaman ne yapıyorsunuz? Hani kimlikte ibraz ediyorsunuz. Hani işte bu hesap benim hesabım çalındı gibi. Yani öyle kimlik yüklediğiniz gibi bu sitenin de yani bu sistemde tanımlanabilmeniz için şirketin vergi levhası da bir kimlik niyetinde e, ya da statüsünde olduğunu düşünebiliriz. Şimdi yükledik arkadaşlar. Geldik önemli aşamaya. Esas bizi uğraştıracak kısım. Yani araç sayısına bağlı olarak değişiyor bu. Şimdi arkadaşlar hesabımıza girdik. Sol tarafta bakın şurada üçüncü sırada taşıtlarım var. Oraya tıkladık. Taşıt işlemleri dedik. E, taşıt yüklemek için lütfen belge yükle işlemlerini tamamlayınız. Yani buradaki arkadaşlar sistemin amacı kaçak E, akaryakıt ve poşetlerle, zarflarla gelen o fatura fişler var ya, onların önüne geçmek. Tabi buradaki amaç arkadaşlar vergi levhasının istenmesi, taşıt ekledeki işte talep edilen belgeler sisteme eklenmesi falan. Bunların hepsi arkadaşlar bir kişi ya da resmi belgelerle tamamlanması. E, şasi numarası, işte ruhsat bilgileri vesaire. Bunların olmasındaki amaç arkadaşlar dediğim gibi gayri resmi işlemlerin önüne geçmek. Şimdi gelelim arkadaşlar. Yeni taşıt ekle dedik. Ee, daha sonrasında eğer filoysanız yüz elli iki yüz tane aracınız varsa Excel ile de yükleme yapabiliyorsunuz. Yani bizim fatura yüklediğimiz ya da kaydettiğimiz gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki burada istenilen format olması önemli. Yani şurada hatta örnek e, dosya biçimi de var. Oradan indirip ona göre yapabilirsiniz. Yani indirilecek K D V listesi veya yüklenecek K D V listesi yapan arkadaşlar varsa formatın ne kadar <laughs> önemli olduğunu biliyorsunuzdur. İşte tarih, rakam ve benzeri şeylerden dolayı Excel e, hücre özelliklerinin uyumlu olması gerekiyor. <coughs> Tabi burada araç ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani herkes Türkçe biliyor. Karşısına çıkan aracın özelliklerini de biliyor. İşte taşıt tipi, ticari mi, işte binek mi vesaire. Taşıtın sınıfı, hafif ticari, ağır vesaire. Marka model bilgilerini şey yapıyoruz. Eğer L P G varsa onu da işaretliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gaz alımları da akaryakıt gibi değerlendirecek. Ekledik. Sonra arkadaşlar iki üç tane aracımız var mesela. Birini ekledik. Yeni araç ekle deyip ikinciyi, üçüncüyü de ekleyebiliyoruz. Daha sonra kaydet dedikten sonra arkadaşlar sol tarafta taşıtlarıma tıkladığınız zaman sol tarafta tıkladığımız zaman böyle bilgileri çıkıyor. Şuradan göze bastığımız zaman da görebiliyoruz. Şimdi taşıt detayları ekranından taşıt bilgilerine ait düzenle butonunu kullanarak değişiklik yapılabilir. Örnek veriyorum, işte bir harfi yanlış yazdım. İşte taşıt tipini yanlış seçtim. Ticari binek seçtim vesaire. Ya da işte taşıt sınıfını iki akslı, işte mesafesi üç metre ikiden uzun. Aa bizimki sekiz tekerde işte bilmem ne. Yani vesaire hataları da düzeltme şeyiniz var arkadaşlar. Tabi değişiklik işlemi yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Şimdi buraları geçiyorum arkadaşlar.
<coughs> Şimdi arabayı seçtik ya arkadaşlar. Arabayı da ekledik. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Daha önce bahsettiğim gibi bizim kimliğimiz gibi, işte şirketin kimliği, vergi kimlik numarası gibi araçlarında bir kimliği olan ruhsat belgesini yüklememiz gerekiyor ki aracın şirkete ait olduğu belli olsun. Yani yoksa Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın arabasını da sisteme kayıt edilebilir. Tabi bunun önüne geçmek için arkadaşlar tamamen resmi belgelerin yüklenmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri tamamladıktan sonra sipariş. Tabi buna şuradan da değinebiliriz arkadaşlar. Araç ekledik. Şimdi taşıt tanıma birimi siparişi. Burada aslında arkadaşlar sipariş denildiğine bakmayın. Aslında randevu alıyoruz. Tabi para alabilmek <laughs> için burada sipariş demiş olabilirler. Şimdi aracı kaydetmiştik. Daha sonra siparişlerin menüsünden ilgili araç seçiliyor. Taşıtı montaja götürecek kişi. Mesela bir servis firması olsun. Servisin firmasında işte örnek veriyorum öğlen saatlerinde müsaitlik durumu var. Şoför, hemen şoför bilgileri girilir. İlgili araçla gönderilecek olan kişi. Onların bilgileri de ekleniyor arkadaşlar. Birazdan diğer ekrana geçtiğim zaman göstereceğim. <coughs> Ödeme işlemi, yani bunun sipariş olmasının sebebi ödeme yapılmasından dolayı arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi ödeme işlemi de arkadaşlar iki çeşit, yani E F T veya kredi kartıyla. Eğer havale E F T yöntemi tercih edilirse açıklama kısmına sipariş numarası, ona birazdan değineceğim ben. <coughs> O numarayı yazıyoruz arkadaşlar. Darphanede işte paranın geldiğini gördüğü zaman onay veriyor. E, Q R kodla oluşturulan bir e, taşıt montaj kodu gönderiyor ve montaj işlemiyle ilgili diğer adımlar artık o Q R kodu ve onay koduyla oluyor. Şimdi arkadaşlar sipariş dediğimiz gibi evet, randevu almak için e, sipariş oluşturuyoruz. Para vermemiz için sipariş olması lazım adı. Şimdi arkadaşlar yeni sipariş oluştur dedik. Tıkladık. Tamam mı? Bu süreçte işte bilgileri giriyoruz. Buradan daha önce girmiş olduğumuz plakayı yazıyoruz ya da modeli seçiyoruz arkadaşlar. Araç geliyor. Ya da hepsini birden toplu almak isterseniz tüm taşıtlar seçeneğine de tıklayabilirsiniz.
Taşıt seçimini yaptık arkadaşlar. Devam et dedik. Daha sonrasında adet, yani buradaki şey arkadaşlar taşıt plakasının e, toplu seçtik diyelim. on beş yirmi tane araç var. Onların şeyini yapıyoruz. Tabi bazı araçlarda bir, birden fazla depo olabiliyor. Tamam mı? Onları da ekstra, yani diyelim ki tır var ya da kırk ayak. Sağ tarafında bir depo, sol tarafında bir depo. Ya da işte e, gaz için ayrı depo, benzin için ayrı depo gibi. İlgili e, şeyleri seçtikten sonra arkadaşlar devam et diyoruz. E, burada bize yani e, montaja götürecek kişinin bilgileri, daha yeni bahsetmiştim ya. Geliyor işte. Kim gidecek? İşte tek kişi gidecek diyelim. Ya da işte on araba gidecek. Başlarında Ahmet Bey gidecek diyelim. Bilgilerini yazıyoruz. Daha sonrasında kaydet diyoruz arkadaşlar. Yani burada toplu olursa ki başlarında birini yetkilendirip tek kişi kaydetmek zaman açısından daha verimli olur. Daha sonrasında arkadaşlar montaja, montaja götürecek kişiyi seçtik. Bununla hata yaptıysanız değiştirilebiliyor arkadaşlar. Sonra dördüncü adım para ödeme yapılacak arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ödeme yöntemleri var. Tamam mı? Havale, E F T ile ödeme yapılabiliyor. Kredi kartıyla. Yani burada seçmiş olduğunuz araç başına tabi bu tutar değişiyor arkadaşlar. Ona göre hesabınızı, kredi kartı limitinizi vesaire ayarlayarak yöntemlerden birisini seçiyorsunuz. Birisi E F T havale, birisi kredi kartı. Artık bunları da yapıyor olmanız gerekiyor. Ödeme kısmını geçiyorum arkadaşlar. Ödeme yaptıktan sonra arkadaşlar sipariş detayına git kısmına tıklanıyor. Tamam mı? Şurada sipariş durumunda en altta şurada bakın siparişlerim var. Buraya tıkladığınız zaman sipariş oluşmuş oldu. Detaya git dediğimiz zaman da zaten ödeme yapılıp yapılmadığı belli oluyor. Şimdi eğer I B A N'a gidersek arkadaşlar, şurada eğer I B A N yöntemi seçilirse buradaki sipariş numarasını mutlaka ve mutlaka yapma, yazmanız gerekiyor. Şimdi ödemeyi aldı. Size arkadaşlar şu şekilde e, montaj işlemi için, yani gittiğinizde araca montaj yapmaları için yetkili servise verilen bir bilgi var. Tamam, kare kod, işte montaj kodu, plaka, marka, model, sipariş numarası vesaire. Size gittiğiniz zaman şu montaj kodunu istiyorlar arkadaşlar. Yani ekran resmi alabilirsiniz bunu. İşte giden personele göndermek üzere.
İsterseniz bu arkadaşlar ee, çıktı alınıp da verilebilir. Hani biraz daha kurumsal veya söylediğiniz kişiye numara ve veremezsiniz. Başka bir şey olur, mail atabilirsiniz. Çıktı alıp da verebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada e, eğer kişi bilgisi değişirse arkadaşlar tekrar siparişleri, sipariş detay ve S M S mail gönderimi tekrardan gönder butonuna bastığımız zaman arkadaşlar buraya tekrar e, sipariş bilgilerini, yani götürecek kişinin bilgilerini gönder diye gönderebilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Montaj işleminde firma yetkilisi U T S nokta gov nokta tr'de yayınlanan yetkilendirilmiş taşıt montaj firmalarından kendisine en uygun noktayı seçer. Yani bu ne demek? İşte diyelim Ankara'da yaşıyorsunuz arkadaşlar. Orada Ankara yazdığınız zaman, tamam mı? Ee, size yakın olan bölgedeki bayiler çıkıyor. Ankara'daki bayiler. Siz herhangi birini seviyorsunuz, seçiyorsunuz arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz. Herhangi bir ücret, yani örnek veriyorum gittin Şaşmaz'a diyelim. Biz Ankara'da olduğumuz için öyle diyelim. Gittin usta taktı. İşte abi abla işte bir üç beş at gibi durumlar söz konusu değil arkadaşlar. Sanayi demişken Allah kimseyi de sanayiye düşürmesin. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar şey yapıyorum arkadaşlar. Sorusu olan olursa da e, yorum olarak yapabilir. Herkese başarılar dilerim.